Evet, cam köprüdeyiz kızım. Geceye kaldık ama cam köprü. Bak altta ördekler var. Malatya Sürgü'deyiz. Değil mi kızım? Doğanşehir'e bağlı. Çok güzel bir yer burası. Küçük hayvanat bahçesi var. Korkma. Tamam korkma, geç, cam köprüden yürüyor Melek ama korkuyor tabii ki. Gel kızım, bak altta ördekleri görüyor musun? Melek bak atlattın bak, korkma geçtik. Gel. <laughs> Gel bakalım kızım, gel gel gel. Bak ördekleri sevecektin, gel. Diğer tarafta da balıklar var Melek, şuradan ileride de balıklar var. Balıklara bakacaksın mı? Oraya gitme, gel. Balıkları çekelim. Yürü. Hadi yürü. Yavaş git. Hadi git kızım. Git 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 git. Ay, ışıkları da yanıyor ayağının. <laughs> Ha bak burası da cam köprü. Gel bak bura. Bak. Evet gel bak buradan izleyebilirsin. Bak burası da cam köprü. Yürüyebilir misin? Evet hadi geç, korkma korkma. Korkma cam. Evet camdan bakabilirsin, korkma. Çok çok eğlenceli. Evet git bakayım camdan. Melek camdan yürüdü, korkmadı hiç, evet. Çok eğlenceliydi, hiç korkmadı. Şimdi buradan inecek, tekrar cam köprüden geçecek. Değil mi Melek? Koş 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 koş. Hadi tekrar geç cam köprüden. Koş. Ama ördekler var bak aşağıda. Efendim? Düşmesin anneciğim, korkma bak. Bak öyle.